Yok. Köpek mi lan o? Run. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köprümüz biraz kısa, yapacak bir şey yok. Buradan geçecek. Evet, birinci adım attık, ikinci adım attık, üçüncü adım attık. Burada bir düşme oldu. Evet.
Sen bensiz YouTube'a mı girdin, başladın?
He. Bizi alsana azıcık romantik olarak.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk.
Bu böyle olmuyor muydu?
Yanlış müzik.
Only you.
Ya millet romantik oluyor. Elinde gülle, kulağında gülle geziyor.
Millet romantik oluyor. Gel ateş başında biraz romantiklik yaşayalım. El ele tutuşup ateşin etrafında koşalım.
Büşra, ben bunun üzerine atlayabilir miyim?
Atlarsın. Aa, baya baya ateş.
Arkadaşlar ateşi biz yaptık.
Yerle yerle.
Ateşi biz bulduk. <laughs> Ateşi biz... Arkadaşlar ateşi üzerine atlayacağız. Evet. Aa, götüm yandı lan. Götüm yandı. Vallahi götüm yandı lan. Yanıyordu lan. O değil lan, kıllarım yandı ha. Vallahi kıl kokusu geldi.
Bir koku geldi.
Kıllarım yandı lan. Büşra sen de atla. Büşra yavaş atla.
Lan gerizekalı mısın? Ne atlayacağım? Ben burada atlasam düşer oraya.
Atlarsın ya, yaparsın ya, yaparsın. Sen yaparsın bunu.
Düşer köz olurum, köz.
Sen yaparsın yaparsın.
Köz olurum, düşerim, ölürüm ya, yanarım.
Lan senden güzel mangal olur, kadın butu.
Benim var, düşünsene saçlarım tutuşuyormuş.
Taşların ırkanın içine koy.
Oo, atlayamam oğlum.
Atlayabilir misin? Beni çeksene Müco.
Oğlum şey yap, bir şey aç.
Şu odun var ya, en şey olan odun.
Arkadaşlar şimdi atlayacağım.
Büşra ne yapayım? Atlamış gibi yap lan. Onu da video.
O odun girecek diye ne gördüm.
Kesin yandı.
Güzel.
Tam şu ateşin arkasına geç kanka.
Orada dur, Büşra da gelsin. Kenardan gelsin böyle atlayacak.
Anan ha. <laughs>
<laughs>
Büşra da gelsin kenardan.
Çok atladım.
Hiç anlaşılmadı.
Çocuk eğlendiriyorlar.
Bak şimdi slow atacağım. Bakın bakın.
Musa bak şu uzun çubuk.
Bakın bakın.
Bakın bakın slow atacağım.
Gerizekalı mısın, atlama, şu uzun çubuk girecek. Musa gel.
Bir koşsana, cidden üstünden atla.
Oha.
Zevkli lan, zevkli zevkli. Evet arkadaşlar, bugün ormandayız. Ormanda ne yapacağız? Ne yapacağız Büşra?
Bir şey yapmayacağız. <laughs>
Aşağı gel sana. Evet, İstanbul'un en tehlikeli ormanlarından bir tanesi. İstanbul'un Ayağına diken girdi gördünüz arkadaşlar. Ben dedim en tehlikeli ormanlarından bir tanesi. Ayağına diken girebilir. Buradan ayı çıkabilir. Buradan domuz çıkabilir.
Sana girmiyor mu?
Ben bir şey anlatıyorum burada, sana girmiyor mu diyor ya.
Sana girmedi mi?
Abi Büşra böyle yapacak bir şey yok. Tehlikeli bir şey anlatıyorum ben şu anda.
Tamam. Anlat hadi.
Burası İstanbul'un en tehlikeli ormanlarından bir tanesi.
Evet.
Burada her şey çıkabilir.
Evet.
Burada her şey gerçek, yalan değil.
Gördüğünüz gibi bir adet Arizona kertenkelesi çıkmış karşımıza.
This is the orman.
Biz de onu videoyu konuk ettik. Ne yapalım değil mi?
Evet arkadaşlar. Vurup vurup.
Kadına şiddet var. Kadına şiddet var.
Hazır ormandayız.
Kadına.
<laughs> Vallahi buradan vururum, gömerim seni şuraya ya. Göster, şuraya gömerim. Gördün mü? Tam da oraya.
Bana bak aslan parçası.
Daha arkadaşlar vay, tam da oraya.
<laughs>
Süper. Tam oraya.
Bana bak aslan parçası.
Yalnız bunu çekerken kameramanın size şeklini göstereyim. Evet arkadaşlar, ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Her sabah 9'da ormana gidip yürüyüş yaparız. Yapalım yürüyüşümüzü. Biraz.
Aa, küstüm çiçeği, gel gel. Bak.
Evet, küstüm çiçeği. Bakın küstük bir de.
Niye küsmüyor? Normalde böyle yapınca bunun kapanması gerekiyor. Küssene lan.
Ya salak salak.
Mi? Yüzsüz.
Bu çiçekten mi lan küstüm? Arkadaşlar biraz da romantik olalım, gel. Elimden. Evet.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça.
Oha, bir şey buldum lan, ağaca bak.
Oha buldum.
Lan bırak, gel gel.
Allah Allah, küsmüyor bu. Nasıl geçeyim ben buradan?
Arkadaşlar hazır bir tane ağaç bulduk orada. Şimdi adrenalin yaşayacağız.
Nasıl geçeceğim?
Gel kanka gel. Gel Büşra gel. Gel geçersin ya.
Yerinde tutmuşsun.
Gel koş. Koş elimi.
<laughs> Yemin ederim tutmasan gitmiştim.
Arkadaşlar şurada bir tane ağaç gördük şu anda.
<laughs> Oha.
Oradan düşersek gerçekten ölürüz.
Ben bile.
Sonumuz gelir.
Ben düz yolda yürüyemiyorum. Bana demiş diyor ki ay.
Oğlum bir şey diyeceğim. Oradan ben düşersem var ya perişan olurum.
Evet gerek yok.
O yüzden deneyeceğim bunu.
Ya düşersin, hayır. Ölersen.
Oğlum her şey çıkabilir lan buradan. Şuradan 10 tane köpek gelsin. Ne yaparsın kardeşim?
Kaçarım.
<laughs> Kaçarım diyor.
Buradan aşağısı 96 metre arkadaşlar. En az 98 metre.
Musa ciddiyim. Vallahi düşer.
Düşmem be kanka.
Kanka dur dur, eline sopa al, <laughs> dengede dur.
Bırak düşecek. Musa.
Evet arkadaşlar.
Musa kırılacak bir yerin ya.
Mükemmel bir deney. Şu anda adrenalin yaşıyoruz. Kanka biraz uzaklaş. Evet arkadaşlar, adrenalin yapıyoruz şu anda. Kanka beni alsanıza. Oğlum ben nasıl gideceğim lan buradan?
Musa geri dön.
Oğlum bura bayağı iyi lan.
Musa ya yemin ederim.
Büşra, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya gerçekten bir yerini kıracak, sakatlayacak araba ben kullanacağım mecbur olarak yani bunu düşünüyorum.
Bu daha tehlikeli. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? <laughs>
Musa geri gelir misin ya?
Arkadaşlar şimdi el üstünde duracağım burada.
Hadi el üstünde dur.
Musa!
Erkek ya.
Erkek ya. Şimdi geri döneceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz... Ben çekiyorum lan video. Beni gördüğünüz gibi. Oğlum sen buradan oraya nasıl geçtin lan bizi?
Kameraman her şeyi yapar.
Allah helal olsun abi. Bizim kameraman dehşet ya. Ben bir şeye doğru gidip geleyim kanka.
Hayır yani anlamadığım konu da oydu yani.
Tamam mı?
Bir daha da öyle bir şey yapmıyorsun.
Tamam.
Vallahi
Bu tamam demek, bu hayır demek.
Tamam. Ben bir arkaya doğru gidip geliyorum ha.
<laughs>
Tamam. Öyle oldu yani anlayacağınız. Ama bir daha böyle bir şey kalkarsa gerçekten dayağımı yer yani. Düşerim.
Ben ne eşit yapmıyor ki? Ben ne yapıyorum, o ne yapıyor? Böyle romantik mi olur ya? Hani nerede adalet?
Nerede feraset? Adam gibi adam.
İşte kadın gibi kadın.
Ya.
Ya gerizekalı.
Ya şapşik.
Ya aman.
Ay ay. Gerizekalı mısın?
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızın
YouTube kanalımızın sonuna geldik.
gerçekten bugün ormanda biraz atraksiyon yaşadık.
Videomuzun.
Onunla Joe. Köpek mi lan o? Run. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar YouTube kanalımızın sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İkisi de aynı zaten.
Lan köpek geliyor. Ne anlatıyorsun?
Abone olun, abone olun, abone. Abone olun, abone. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.